Bana anlat.
Merhaba. Gerçekten seni geride tutan, seni sıkıştıran, sorunlar yaratan aslında kim? Aslında cevap kendimiziz. Bazen kendimizin en büyük düşmanı oluyoruz. Peki neden? Neden kendimize bunu yapıyoruz? Hepimizin hayatında sıkıntılar, zorluklar olabilir. Fakat unuttuğumuz bir şey oluyor, kendi gücümüz ve değerimiz. Aslında hepimizin varlığının, özünün bir değeri var. O öz farkındalık aslında oradan geliyor. Fakat öz değerlerimizi, özümüzden gelen o değeri unuttuğumuz zaman asıl sıkıntı orada başlıyor. Çünkü özün değerini bilen kişi öz sevgi, öz cesaret, öz farkındalık, öz şefkat geliştirir. Fakat bunun karşısında da bir şey var, öz yıkım. Ve hayatımızda bir şeyleri değiştirmeye çalışırken genelde öz sevgiyi art- arttırayım, özgüveni arttırayım oluyor. Fakat öz yıkım davranışlarını sergilemeye devam ettiğin zaman öz değerlerini de sabote ediyorsun, kendini sabote ediyorsun. Bu noktada öz yıkım davranışlarını fark etmek çok önemli. Davranışlar, duygular, düşünceler aslında birer alışkanlıktır. Bir şeyin tekrarıdır. Aynı düşünceyi tekrar ederek aslında düşünsel bir alışkanlık haline getirmiş oluruz. Burada konu alışkanlık değildir, alışkanlığın ne olduğudur. Eğer sana zarar veren düşünceleri alışkanlık haline getirdiysen bu katlanır, katlanır, korkuya, kaygıya, endişeye dönüşür. Fakat daha çözüm odaklı, yapıcı, besleyici düşünce yapısını alışkanlık haline getirirsen o zaman hayatına daha derin anlamlar katar, daha huzurlu, uyumlu bir yaşam haline geçmiş olursun. Peki sorumluluk da kendi düşüncelerini fark etmektir. Şimdi öz yıkım davranışlarını böyle yükler gibi düşünelim ve bir balonun aslında yükselebilmesi için o yüklerini bırakması gerekiyor. O balon o yükleri bırakmadığı sürece aynı döngüler içinde kalacak, aynı sıkışmaları, aynı olayları yaşayacak. Peki bunu yaratan kim aslında? Dışarıyı mı suçlamamız gerekiyor? Yoksa kendimizde yaptığımız davranışlara bakıp bunu acaba ben neden yapıyorum? Bu olayı neden yaşıyorum? Deyip sorumluluk alıp değiştirmeli miyiz? Evet. Bu sorumluluğu alan kişiler aslında kurban rolünü bırakan kişiler oluyor. Ve bu noktada da her kurban rolünü bırakan kişi kendi hayatının kahramanı oluyor. Kendini fark eden kişi o yükleri bırakmak için bir adım daha atan kişidir. Evet, hepimizin yükleri var fakat onları atabilecek kişi de biziz. Ve bunu nasıl yapabiliriz? Fark ederek yapabiliriz. Çünkü insan sadece fark ettiği şeyi değiştirebilir. Kendini nasıl sabote ettiğini fark etmek ister misin? Bu seride öz yıkım davranışlarını tek tek inceleyeceğiz. Bunların hangisinin kendinde olduğunu fark etmek ve pratiklerle bu alışkanlıkları, düşünce alışkanlıklarından özgürleşmek ister misin?
Bence okey.
Özünü yıkma yani sonuç olarak. Özünü besle. O özü besle. Onu yıkma. O senin özün.
Tamam mı?
Tamam mı? Öz yıkıma hayır.
Hayır.
Hayır.